Private Internet Access internette bulabileceğiniz en popüler V P N hizmetlerinden birisidir. Endüstrideki yıllar süren deneyimleri ve dünya çapında sağladıkları müşteri memnuniyetiyle bu V P N sağlayıcısı piyasanın en iyisi olduğunu kanıtladı. Bu değerlendirmede bu V P N hizmeti ve performansı hakkındaki fikrimi sizlerle paylaşacağım. V P N'in şirketi Amerika'da bulunmaktadır. Beş Göz İttifakı altında bulunduğu için gizliliğe önem veren en iyi ülke sayılmaz. Fakat Private Internet Access hiçbir şekilde sizi kayıt altına almaz. Bu, gizlilik poliçelerinde yazılı. Ve takımları birçok seferinde bu poliçenin gerçekten yürürlükte olduğunu kanıtladı. Şimdi ise V P N'in ana özelliklerine bir göz atalım. Öncelikle uygulamalarının kodlaması açık kaynaklıdır. Yani, isteyen herkes güvenli olup olmadığını kontrol edebilir ve topluluk daha iyi yapmak için desteklerini gönderebilirler. Sırada WireGuard OpenVPN baş çıkan en yeni ve en hızlı V P N protokolüdür. İki protokol de bu hizmetle mevcuttur. Bağlantınız yağ gibi aksın, yerel ve yabancı web sitelerinin hepsini açabileyim diyorsanız çifte tünelleme özelliğini kullanın. Bu özellik yalnızca seçtiğiniz web siteleri ve uygulamaların V P N tünelinden geçmesine olanak tanır. Son olarak, uygulama farklı gizlilik özellikleriyle gelir: Kill Switch, D N S sızıntı koruması ve bağlantı noktası yönlendirme gibi. Bunlar I P adresinizi gizli tutmanız ve torrent dosyaları indirmeniz için idealdir. V P N'i manuel olarak kurabilir veya çoğu cihazda ve işletim sistemlerinde uygulamasını indirebilirsiniz. İstemciyi kurduktan sonra büyük bir bağlanma butonu ile ekranda gözükecektir. Uygulamayı genişletip daha çok detayı görebilir ve gelişmiş özelliklere erişebilirsiniz. Bir sunucu seçerken her sunucunun gecikme süresinin gözükmesini hoş buldum. En hızlı ve stabil bağlantıyı seçebilmek çok elverişli. Ayarlarda protokolü değiştirebilir, çifte tünellemeyi ve antivirüs gibi diğer özellikleri etkinleştirebilirsiniz. Ve eğer ek ödeme yaparsanız özgün I P adreslerine sahip olabilirsiniz. Uygulamanın nasıl çalıştığını sizlere göstermeden önce kısa yolları tutup bırakmanızı sağlayan ve böylelikle arayüzü istediğiniz gibi optimize edebileceğiniz bir özelliğinde olduğunu söylemek isterim. İnsanların bir V P N kullanmasının ana sebeplerinden biri yayıncılık hizmetlerine erişebilmektir.
Şimdi sizlere diğerlerinden daha çok içerik sunan Amerikan Netflix kataloğunu nasıl açacağınızı göstereceğim. Örnek vermem gerekirse, bu filmi Netflix'te izlemek isterdim. Fakat ikamet ettiğim ülkede mevcut değil, maalesef. Coğrafi kısıtlamaları aşmak için Amerika'daki bir sunucuya bağlanıyorum. Daha sonra sayfayı yeniliyorum. Şimdi videoyu izleyebilirim. Diğer dizi ve filmlere de yalnızca birkaç tıklamayla erişebilirim. Bu diğer yayıncılık platformlarında da çalışıyor. Hizmeti bir süreliğine kullandıktan sonra, Private Internet Access'i şu şekilde puan vermek isterim. Gizlilik ve güvenlik ile başlayalım. Kayıt tutmama poliçesiyle bu sağlayıcı hiçbir kullanıcı verisini toplamaz. Ayrıca halka açık Wi-Fi kullanırken sizi tehlikelerden koruyup anonim tutarken virüslerden de korur. Bu bulgulara dayanarak bu V P N güvenlik açısından beş yıldızı hak ediyor. Sıradaki performans. Private Internet Access'in ileri düzey sunucu bağlantısı yüksek hızlı bağlantıya olanak sağlıyor. Diğer sağlayıcılar gibi, uzak mesafeli sunuculara bağlandığınızda hızda ufak bir düşüş yaşayabilirsiniz fakat bu fark edilmeyecek kadar az. Bu sağlayıcı performans açısından dört yıldızı hak ediyor. Şimdi ise kullanıcı arayüzünden bahsedelim. İstemciyle yapabileceğiniz her şeyi beğendim. Herkesin anlayıp kullanabileceği kadar basit ve sade. Kullandığım en iyi V P N uygulamalarından birisi olduğu için beş yıldız vermek isterim. Son olarak, fiyatı. Fiyatı performansı ve özelliklerine göre kıyaslarsak bu sağlayıcı piyasadaki en iyilerinden birisi. Ve açıklamadaki linkten güzel bir indirime de sahip olacaksınız. Bedava deneme sürümü olmasa da memnun kalmazsanız otuz günlük para iade garantisini kullanabilirsiniz. Bu yüzden fiyatını hak ettiği için dört yıldız vermek isterim. Private Internet Access fiyatına göre birçok şey sunuyor. Sınırsız bant genişliğinden güçlü şifrelemeye ve hatta ücretsiz antivirüse kadar farklı özellikler barındırır. Hemen bugün denemeden geçmeyin, para iade garantisiyle risksiz bir şekilde. Tüm bu özelliklerle ve bu fiyata büyük ihtimalle hayal kırıklığına uğramazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızda daha çok değerlendirmeye ve ilginizi çekebilecek içeriklere sahibiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.